Aslan ve Yunus Balığı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok eski zamanlarda aslan bir gün deniz kenarında gururlu bir şekilde gezerken su üzerinde güneşlenen bir yunus balığına rastlamış. Ve ona selam verip, "Merhaba dostum, seni gördüğüme sevindim. Uzun zamandır seninle görüşmek istiyordum," demiş. Yunus balığı da, "Hayrola dostum, bir şey mi vardı?" diye aslana merakla sormuş. Aslan, "Biliyorsun ben ormanda hayvanların kralıyım. Sen de balıklar kralısın. Hani diyorum ki ikimiz bir birlik kursak kimse bizim sırtımızı yere getiremez. Kimse ikimizle baş edemez," demiş. Yunus balığı biraz düşündükten sonra "Haklısın" diye karşılık vermiş ve aslanla anlaşmış. Bizim kral aslan ormanda bütün hayvanlara hükmedermiş. Hayvanların hiçbirisi aslanın sözünden çıkamazmış. Ve hiçbiri kalkıp da aslana karşı gelemezmiş. Günlerden bir gün bu aslan deniz kenarında gezerken iri siyah bir boğaya rastlamış. Boğanın ona bakışını beğenmeyen aslan boğaya, "Sen kralına nasıl bakıyorsun? Nasıl bir hadsizlik içindesin?" demiş. Boğa da hiç bu söz üzerine duruşunu bozmamış ve atlamış aslanın üzerine. Aslan ve boğa bir güzel kapışmışlar. Boğa neredeyse ormanlar kralı aslanı yenmek üzereymiş. Aslan hemen Yunus balığından yardım istemiş. Bağırmış, çağırmış, feryat figan etmiş. Ama Yunus balığının denizden çıkıp da aslana yardım etmesi mümkün değilmiş. Yunus'tan yardım gelmeyeceğini anlayan aslan kendi başına uğraşarak boğayı alt edip onu kaçırmayı başarmış. Boğayla kapışmasından dolayı soluk soluğa kalan aslan biraz dinlendikten sonra kızgın bir şekilde Yunus balığına seslenmiş. "Sen ne biçim dostsun, ne biçim arkadaşsın? Boğa beni neredeyse öldürecekti.
Sen ise kolunu bile kıpırdatmadan vik vik diye öterek kavgayı seyrettin sadece demiş. Yunus balığı da aslana şöyle cevap vermiş. Kusur bende değil aziz dostum. Ben denizde yaşamak için yaratılmışım. Benim yapım bu. Gerçi denizde çok kuvvetliyim ama karada savaşmak ya da kavga etmek şöyle dursun, yürümeyi bile bilmem demiş. Aslan Yunus'un bu sözü üzerine kendisinin ne kadar hatalı bir durumda olduğunu anlamış ve cevap olarak şöyle demiş. Kusuruma bakma Yunus dostum. Bir an için dalgınlığıma geldi. Haklısın. Nasıl ben denize girip suda yaşayamazsam sen de karaya çıkıp da benim yaptığım şeyleri yapamazsın demiş. Bu olaydan sonra da arkadaşlıklarına devam etmişler. Siz de aslanın düştüğü hataya düşüp başkalarından yapamayacağı şeyleri istemeyin. Bu masalımız da burada bitti. Gökten üç elma düştü. Biri masalı dinleyenlere, biri Aslan ile Yunus'a, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone değilsen abone ol ve videoyu beğen.